Toprağın da vardır bir kişiliği. Her insanın nasıl bir iklimi varsa, bir toprağı anlatmak değil mi ki, bir insanı anlatmaktır biraz da.
Sevgili dostlar, sevgili yoldaşlar, hoş geldiniz. Bugün Muğla'dayız. Burası yalnızca bir meydan değil. Burası doğayı, yaşamı, geleceğimizi savunma iradesinin buluştuğu bir yerdir. Her adımı direnişe, her sesi özgürlüğe dönüşecek bir mücadele alanındayız. Bu meydanda sadece Muğla yok. Ege'nin dağlarından Karadeniz'in ormanlarına, Trakya'nın nehirlerinden Akdeniz'in vadilerine, İç Anadolu'nun bozkırlarından Mezopotamya ovalarına kadar direnen, mücadele eden herkes burada. Bu meydan bu memleketin ortak nefesidir. Biz ekoloji mücadelesinin hafızasıyız. Yıllardır süren yaşam direnişlerinin toplamıyız. Ve şimdi ülkenin dört bir yanından gelen doğa savunucuları, yaşam nöbetçileriyle birlikte buradayız. Hepiniz direncinizle hoş geldiniz.
Türkiye ses ver, yaşamı savun.
Türkiye ses.
Arkadaşlar çığlıklarla, zılgıtlarla ses veriyoruz, ses veriyoruz.
Biz buradayız. Bergama'nın altına karşı yükselen ilk çığlığı, Cerattepe'nin, Şırnak'ın yemyeşil ormanlarını savunan halkın inadı, Gezi'de milyonların omuz omuza özgürlük haykırışı, İliç'in siyanürle zehirlenmiş, Munzur'un önü kesilmiş derelerinin acısı, kuzey ormanlarından Murat Dağı'na direnen karıncanın kardeşliği burada. Biz buradayız. Akbelen'in zeytini için hala direnenler burada.
Her yer Akbelen, her yer direniş.
Yatağan Turgut'ta yaşam mücadelesi için kıyasıya savaşanlar burada.
Kömürsüz Turgut, kömürsüz Muğla.
Deştiğinde çimentoya karşı köyünü savunanlar burada.
Değiştin çayı özgür akacak.
Sinpaş'a karşı Marmaris'i savunan, halkın direnciyle mücadele edenler burada.
Sinpaş gidecek, cennet kalacak.
Ve biz Filistin'e yola çıkmış Sumud filosunun kalbindeki kararlılıkla buradayız. Gazze ablukasını kırmak için Akdeniz'i aşan dayanışmanın yoldaşıyız. Hepimiz nehirden denize, özgürlüğe akıyoruz.
Nehirden denize özgür Filistin.
Onlar da buradalar. Sinop'ta nükleer karşıtı direnişte yaşamını yitiren Soner, Öner ve Güneş. Dereler özgür aksın diyen Metin Lokumcu. Karadeniz uşağı Cihan Eren. Şair ceketli çocuk Kazım Koyuncu. Gezi'de kaybettiğimiz Berkin Elvan ve tüm çocuklarımız. Akbelen Ormanı'nda ağaca sarılıp bize direnmeyi öğreten Zehra Nine. Ormanları savunurken katledilen Büyük Nohutçu çifti. Karadeniz'in cesur yüreği Reşit Kibar. Unutmadık, unutmadık, unutmayacağız.
Dostlar, ekoloji mücadelesinde kaybettiğimiz canlarımız için sizi saygı duruşuna davet ediyoruz.
Düşlerini biz büyütüyoruz. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek mücadeleye hep birlikte devam ediyoruz. Anılarına saygıyla.
Bilinsin ki bugün önümüze konan yedi bin beş yüz elli dört sayılı torba yasa bir işgal yasasıdır.
Limak'ın, İçtaş'ın Akbelen'de zeytin ağaçlarına saldırması, Samandağ'da mandalina ağaçlarının sökülüp atılması, İsrail'in Filistin'de zeytinlikleri katletmesinden farklı değildir. Yasa adı verilen bu ferman aslında hepimizi mülksüzleştirme ve köksüzleştirme planıdır. Yaşamın kaynağı olan müştereklerimizi, meramızı, tarlamızı, zeytinimizi, suyumuzu, ormanımızı gasp etmenin kılıfıdır. Doğrudan yaşamlarımızı hedef alan bir yıkım yasasıdır.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Bu yasayla ÇED süreçleri hükümsüz kılınmak istenmektedir. Oysa ÇED, yani çevresel etki değerlendirmesi, şirketlerin açgözlülüğüne karşı doğayı koruyan en temel güvencelerden birisidir. Halkın bilgilenme ve itiraz hakkı bu süreç ile mümkündür. Bilim insanlarının görüşü, meslek odalarının denetimi, yöre halkının sözü bu kapıdan içeri girer. Bu yasa ile yapılmak istenen bu kapının kapatılmasıdır. ÇED aynı zamanda kamu denetimi demektir. Kamu idaresinin doğanın ve kanunun yarar, kamu yararını gözetmesi içindir. Bu yasayla kamu kurumlarının yetkileri ellerinden alınıyor. Halkın sesi susturuluyor. Kamu denetimi yok ediliyor. Gerçek kamu yararı göz ardı ediliyor.
Bu yasayla acele kamulaştırma olağan hale getiriliyor. Köylünün toprağına el konuyor. Bu yasayla stratejik maden, kritik maden, kamu yararı gibi bahanelerle köylerin boşaltılmasının, toprağın şirketlere devrinin önü açılıyor. Halkın itiraz yolları kapatılıyor. Bu sadece bürokratik bir işlem değildir. Bu mülkiyet hakkının şirketlere peşkeş çekilmesidir. Açık bir saldırıdır. Halkın toprakla bağı koparılıyor, koca bir halk köksüz bırakılıyor.
Sermaye defol, bu toprak bizim.
Yeşil büyüme adında sermayenin daha da semirmesi hedefleniyor. Rüzgar ve güneş gibi masum gösterilen enerji projeleri için doğa ve tarım alanları yok ediliyor. Doğa yağmalanıyor, halkın müşterekleri gasp ediliyor. Su havzaları kirletiliyor, dereler kurutuluyor, su kıtlığı derinleşiyor. Bu hem doğanın hem de çocuklarımızın hakkı olan suyun yok edilmek istenmesidir.
Bu yasayla iklim krizi derinleşiyor. Bu yasa tüm toplumu ama en çok da biz emekçi halkı iklim krizine karşı savunmasız bırakıyor. Gıda krizi, su krizi, enerji yoksulluğu, göçler, hastalıklar eğer bu yasa uygulanırsa daha da derinleşecek. Gezegen ve yaşadığı yaşam yok olmaya, taşıdığı yaşam yok olmaya sürükleniyor. Halk güvencesiz, yoksul, yalnız bırakılıyor. Köylüyü toprağından koparmak istiyorlar. Toprağını kaybeden yalnızca evini değil, kültürünü, geleneğini, belleğini de kaybediyor. Köylüyü güvencesiz işçilere, ucuz iş gücüne dönüştürmek istiyorlar. Bu yasa kentlerde hayatta kalma mücadelesi veren tüm emekçileri de hedef alıyor. Köy yok oldukça kentte açlık büyüyor. Göç arttıkça işsizlik derinleşiyor. Bir avuç zengin zenginleşsin diye milyonlar yoksulluğa mahkum ediliyorlar.
Onlar bir avuç, biz milyonlarız.
Sadece Muğla'da, sadece Muğla'da kırk sekiz köyü haritadan silmek istiyorlar. İzin verecek miyiz? otuz dört bin insanı yerinden yurdundan etmek istiyorlar. İzin verecek miyiz? Bu sömürü, bu talan sadece Muğla'da değil. Kaz Dağları'nda, Kırşehir'de, Tokat'ta, Eskişehir'de, altın için sömürülen topraklarda. Karadeniz'in dereleri HES'lerle yok edilmekte. Ege kıyıları otellere, rezidanslara peşkeş çekilmekte. Cudi'nin, Dersim'in, Akdeniz'in ormanlarında da aynı yağmanın izi var. Bir ülke yağmalanıyor, bir coğrafya talan edilmeye çalışılıyor. Ama biz havaya, suya, toprağa, yaşam hakkına sahip çıkıyoruz.
Ormanlar, nehirler sermaye değil.
Ama bugün burada tarihe yeni bir sayfa açılıyor dostlar. Bizimle açılıyor. Bu temiz sayfayı biz açıyoruz. Halkın içinden yükselen itirazın çağrısıyla bütün muhalefet liderleri aynı meydanda omuz omuza duruyor. Hoş geldiniz diyoruz. Halkın muhalefeti hoş geldi.
Bu yalnızca bir miting değil, İktidarın bölüp parçalama oyununu bozan bir demokrasi şenliğidir. Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvuru nasıl ortak bir hukuk çığlığıysa, bugün bu meydandaki duruş da ortak bir siyasal kararlılığı gösteriyor. Halkın iradesiyle muhalefet birleşiyor, ortaya yaşamı savunmanın büyük gücü çıkıyor. Halk memleket savunmasında üzerine düşeni yapıyor.
Meclis halktır, halk burada. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Şimdi tarihsel sorumluluk Anayasa Mahkemesi'nindir. Bugün önümüze konulan bu yasa anayasaya aykırı olduğu gibi orman, mera, zeytincilik ve çevre kanunlarına da aykırıdır. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere de aykırıdır. Bu yasa insan haklarına aykırıdır. Biz diyoruz ki anayasa, kanunlar, sözleşmeler yalnızca yazılı metinlerde değil, tarlada, zeytinlikte, köyde, kentte, soframızda hayat bulmalıdır. Ormanın, dağın, nehrin hakkını da korumalıdır. Hukukun üstünlüğünden, yaşam hakkından ve kamu yararından yana olan yurttaşlar olarak Anayasa Mahkemesi'ni göreve çağırıyoruz. Bu hukuksuzluğun öncelikle yürürlülüğünü durdurmak, ardından iptal etmek en yüksek yargı oranının görevidir.
İşgal yasası iptal edilsin.
Dostlar, bizler ülkenin dört bir yanından gelen yaşam savunucuları olarak bugün burada tüm memlekete söz veriyoruz. Toprağımızı, suyumuzu, ormanımızı, zeytinimizi sonuna kadar savunacağız.
Köylünün, işçinin, kadının, gencin yanında olacağız.
Şirketlerin değil, halkın çıkarını savunacağız.
Sermayenin değil, yaşamın tarafında duracağız.
Anayasaya, hukuka, kamu yararına, demokrasiye sahip çıkacağız.
Çocuklarımızın geleceğini, doğanın yaşam hakkını koruyacağız.
Ve buradan tüm ülkeye sesleniyoruz.
Mücadeleyi büyütmeye, yaşamı savunmaya devam ediyoruz.
Asla vazgeçmeyeceğiz, asla teslim olmayacağız. Dostlar, şimdi mücadele andımızı birlikte söylemeye var mısınız? Hazır mısınız? Bizden sonra lütfen tekrar edin. Biz halkız. Biz halkız. Buradayız. Toprağımızı savunacağız. Suyumuzu koruyacağız. Ormanımızı vermeyeceğiz. Meramızı vermeyeceğiz. Zeytinimizi vermeyeceğiz. Yaşamın yanındayız. Biz halkız. Vazgeçmeyeceğiz. Teslim olmayacağız. Biz kazanacağız. Yaşam kazanacak. Direne,
direne kazanacağız.